Atakum Belediyesi, kentin önemli caddelerinden olan Doğuş Caddesi ve çevresinde sanatsal dokunuş gerçekleştirdi. Açık hava galerisi konseptiyle de adeta tarihi yolculuğun yaşandığı cadde yeni çehresine kavuştu. Cadde boyunca yerleştirilen panolarda Türkiye Cumhuriyeti'nin 2. Cumhurbaşkanı ve Lozan Barış Konferansı'nda Türkiye'yi baş delege olarak temsil eden dönemin Dışişleri Bakanı İsmet İnönü'ye dair tarihi bilgilerle Lozan Barış Antlaşması'nın tarihi önemini anlatan metinler, fotoğraflar sergilenmeye başlandı. Aynı zamanda cadde üzerinde bulunan Recep Tanrıverdi Ortaokulu'nun da duvarlarına Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'le Lozan Antlaşması'nın baş mimarı İsmet İnönü'nün fotoğraflarını içeren panolar asılarak bütünlüklü bir açık hava galerisi konsepti oluşturuldu. Günde binlerce Atakumlu'nun geçtiği işlek caddede yurttaşlar panoların önünde sık sık durup inceleyerek tarih bilincini tazeledi. Panoların ışıklandırma çalışmalarını da bitiren Atakum Belediyesi ekipleri akşam saatlerinde caddede yürüyen yurttaşlara da hoş bir ambiyans sunuyor. Diğer yandan ekipler yaklaşık 2300 metrekarelik Lozan Parkı içerisindeki düzenleme çalışmalarını büyük oranda tamamladı. Yakın zamanda yeni çehresiyle hizmete açılacak parkta yürüyüş yolu, oturma alanları, kafeterya, oyun grupları yer alacak. Atakumların buluşma noktası olacak olan Lozan Park, tarih, sanat ve doğayı kent sakinleri için bir araya getirecek.